Kendini tanı, değerini bil. İçsel gücünle hayatına yön ver. Güzel insan, kendine şu soruyu sormanı istiyorum. Ben kimim ve bu hayatta neyi hak ediyorum? Bu soru basit gibi görünse de hayatındaki birçok kararının temelini oluşturuyor. Cevap çok net aslında. Sen sevgiyi hak ediyorsun, saygıyı, huzuru, güveni. Ama en çok da kendi değerinin farkında olmayı hak ediyorsun. Hayat bazen bizi öyle yorar ki kendi iç sesini bile duymaz hale gelirsin. Oysa sen bir başkasının onayına ihtiyaç duymadan da değerli, yeterli ve güçlüsün. Başkalarına gösterdiğin özeni, anlayışı ve sabrı artık kendine de göstermenin zamanı geldi. Çünkü gerçek dönüşüm insanın önce kendine verdiği kıymetle başlar. Unutma, sen bu hayatta sadece var olmak için değil, iz bırakmak için buradasın. Ve bunu yapacak güç zaten içinde var. Uygulamasını başka bir videoda seninle paylaşacağım. İstersen birlikte adım adım yol alalım. Bunun için bana D M'den ulaşabilirsin veyahut da kısaca bana ulaş yazarsan ulaşım sağlarım. Sana özel bir cümle armağan etmek istiyorum. Seninle başlayan her şey daha sağlamdır. Kendine verdiğin değerle tüm hayatın değişir diyorum. Kendine mukayyet ol. Öpüyorum.